Torun bir dur. Baran! Babaannen olarak dinleme beni, tamam. Ama bu aşiretin görmüş geçirmiş bir büyüğü olarak dinle. Ben Şeyhanlıları gençliğimden bilirim. Karabeyler az sorun yaşamadı onlarla. Ama rahmetli deden aklı selim bir adamdı. Savaş istemedi. Uzak durdu onlardan. Deden Şeyhanlıların kadına, çocuğa, insana acımasız olduklarını bilirdi. Düşmanın namerdiyle savaş olmaz derdi. Demem o ki torun, dedenin yaptıklarını bil. Ondaki hikmetten yol biç kendine.
Ay, ay vallahi geliyor.
Tamam.
Ay geliyor.
Karıcığım, karıcığım tamam.
Cevdet, Cevdet atacak şimdi kendini dışarı, gerçekten atacak bak.
Ha, yok canım. Cevriyem, karıcığım sen sakin ol. Tamam mı? Sık dişini, ben seni yetiştireceğim hastaneye.
Ay siz beni nereye yetiştireceksiniz ya? Ay siz beni yetiştirene kadar vallahi ben doğuracağım vallahi. Kaplumbağa gibisiniz. Hiç bu, bu hızla bir şey yapamayız biz.
Aa, olur mu Cevruş'um? Dur daha bunlar ilk sancılar. Daha ne kadar sancılanacaksın, bağıracaksın. Ay pardon ya. Benim ilk doğum destekçiliğim de acemiliğime verin.
Belli.
Harun? Hı?
Araba.
Hı.
Araba bende, tamam.
E hadi.
Hallettik.
Tamam.
Ay, ay, ay.
Aa, hadi. Hadi. Dur, dur kız.
Hadi hadi.
Dur Yasmin. Hadi.
Vallahi geliyor.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam Cemilem, tamam.
Geliyor bebek geliyor. Ay.
Hadi gel. Hadi, hadi, hadi.
Ya Cevdet ne çekiştiriyorsun? Doğuracağım ha şimdi burada ya.
Tamam, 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 tamam.
Gel gel gel. Araba burada, gel.
Ne oldu ya?
Yenge ne oldu? Doğurdun mu ya?
Ay yetişemedik mi?
Neyi unuttuk he?
Hı?
Eyvah. Eyvah ben çantayı unuttum. Çantayı unuttum ya.
Ya baba ya. Biz her şeyi hallettik. Ya sen babasın baba, sen nasıl unutuyorsun ya?
Ya evet yani enişte tatbikat olmasaydı resmen bebek çantası fırlattı.
Neyse. Hadi dön başa. Marş marş.
Hadi hadi.
Kapı. Kapıyı da kapat. Her şey bambaştan olması lazım. Her şeyi ben öğretiyorum size ya. Gerçekten her şeyi ben öğretiyorum size. Sıkıldım ama yani.
Müsaitsen biraz konuşalım mı?
Çok zamanım yok.
Bir iki soru sorup gideceğim. Cevahir'in mekana baskın yaptığınızı duydum.
Baskın yapmadık. Arkadaşları ziyarete gittik ama yanlış anladılar.
Elini hiç öyle söylemiyor.
Dedim ya, yanlış anladılar. Boş yere paniklediler. Ortalıkta biraz karıştı.
Bak Baran, senin bu adamı araştırdığın kadar ben de araştırıyorum. Sürekli takipteyim. Her işi şaibeli, hiçbir ilgisi olmayan bu adamın sana ve ailene nasıl zarar verebileceğini biliyorsundur umarım.
Evet biliyorum Akif. Bu yüzden Cevahir'in peşindeyim yani.
Onun peşinde olmak benim işim Baran.
Bak Akif, sana da yaptığın işe de saygım var. Ama söyle bakalım, siz en son işinizi yapmaya çalıştığınızda Cevahir kaç gün kaldı içeride? Şimdi elinde hiçbir şey yokken benden durmamı, beklememi isteme. Çünkü bunu yapmam. Bunu ne içime sindiririm, ne de ailemi o tehlike karşısında savunmasız bırakırım.
İyi günler Baran.
Gel, gel sakin olun. Panik yapmayın gel. Gel, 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 gel.
Bebek, bebek geldi. Vallahi geldi bebek. Ay.
Tamam gel geç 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 hadi hızlı.
Vallahi döveceğim. Ay.
Tamam. Derin derin nefes al, ver.
Evet.
Sakin ol. Tamam.
Karıcığım bak senin için rahat olsun. Çanta da burada. Artık Allah'ın izniyle bugün doğuracağız inşallah. Hadi bakalım.
Harun. Ee?
Ee, ya yenge, karışıklık oluyor orada be.
Hı?
Ben o sıra galiba arabanın anahtarını içeride unuttum.
Gülme komşuna, gelir başına demişler Harun Bey. Ben bir çantayı bıraktım dedi bana neler söyledin ya burada. Bak görüyor musun? Bak bak. Ha, Allah'ın takdiri ilahi ya, yemin ediyorum.
Hayır yani çantasız gidilir de arabasız gidilmez.
Gidilmez.
Senin görevin asla hata kabul etmez.
Etmez.
Ya Cavo içeride çantayı unuttu. Ben ona yardıma gittim. Yardıma gittim, anahtarı da oraya koydum, unuttum.
Benim yüzümden yani.
Ya yeter. Delirtmeyin beni ya. Allah Allah. Ben çocuğumu huzur ve barış içinde doğuracağım.
Evet.
Baştan başlıyoruz. Hadi. Hadi.
Aç kız.
Dur.
Benim yüzümden ben unuttum.
Senin yüzünden tabii.
Yani ne konuşuyorsun oğlum ya?
Onun yüzünden oldu.
E, çantasız gidiyoruz, arabasız gidemeyiz bak. Bak bu en doğru lafı Yasmin söyledi bugün.
Zaten sen demesen, tamam sen demesen öyle bir şey olmaz.
Yasmin söyledi bugün en doğru.
Kapı kapı.
Pardon yenge, pardon geç.
Karımın üzerine kapatıyorsun kapıyı.